Başım dönüyor garip hallerde, neden koşarsın hala boş hayaller? Ama hiçbir şey sorma, aklım başka yerlerde. Adımız kimin umurunda, sarılmışız biz bize. Böyle ayrı gayrı olmaz. Nerede, neden koşarsın hala boş hayallerde? Anladım bir şey eksik, bulamadım nerede? Sorma hiçbir yerlerde. Adımız çıkmışsa el alemin dilinde. Eski bir hikaye bu, kimin umurunda, sarılmışız biz bize. Keyfimiz yerinde.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, iki gün birlikteyiz. Düğünümüz var. <laughs> Anne tarafından akrabamızın oluyor. Ben de e, tatil vlogundan sonra böyle köye gidip geldik filan. Sonra ben hasta oldum. İşte tercih dönemi filan derken ben asla çekecek bir şey bulamadım. E, o yüzden de hazır böyle bir düğün varken böyle iki günlük güzel, eğlenceli, böyle ailemle samimi bir ortam olacağı için e, birlikte vlog çekelim dedim. E, Ben hazırlandım. Bugün ne var bu arada? Bugün kına gibi evlerinde böyle bir, bir şey var. Tam ne olduğunu bilmiyorum ama <laughs> böyle kına gibi bir şey. Çünkü yarın düğün var. Ee, biz de onların şu anda evine gidiyoruz. Yani damat evine gidiyoruz. Böyle hazırlandım. Ee, şimdi ne giydim göstereyim. Altıma kahverengi pantolonumu giydim. Üzerime böyle bir yeleğim var. Bunu giyindim.
Saçlarımı bu şekilde böyle kırık fön yaptım. Takılarımı falan taktım. Makyajımı yaptım. Makyajımı aşırı beğendim bu arada. Ee, bu kadar. Öpüyorum sizi.
O gün evdeydi. Telefon
Şöyle kapağın içine kor gibi koyuyor.
Düğünümüz başlasın mı?
Her zaman yaptığın gibi bana boş ver, unut gitsin. Sevgiden kaçmaya devam et. Bakıyormuşum o halime, şimdi üzüyorum.
Evimize varamadım, varımdan, varımdan. Ayağıma diken battı, gül sarım yarım. Aslansın yarım, kibarsın yarım. Aslansın yarım, kibarsın yarım. Aslansın yarım. Kalkan düştü partiye, göremedik kalkan şantiye. Kalkan Allah şeker yazık ne orada. Parasına darılmay,
Gülerman'dan yüz, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli, dört yüz, dört yüz elli, beş yüz euro.
Gelin hanımımızın arkadaşlarını bekliyoruz. Haydi sahne ses ver.
Haydi geliyor. Haydi sahne sıfır.
Gerek yok ki sana benim kızlar varken. Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bizde cash cash.
Evet. Kına merasimimizi gelin hanımızla başlayacağız. Damat beyimizle sonlandıracağız. Öncesinde tabii ki güzel adetlerimiz var. Sadıç Bey, Nedime kızlarımız kınayı kapatmış. Babacığım kına açılmıyor. Nedime kızlarımız kınayı öyle bir kapatmış ki. Sadıç Bey'imizi de bekliyoruz. Sadıç Bey böyle arkadan arkadan.
Çok duygusal bir an gerçekten. Düğün nasıl geçti?
Çok güzeldi. En güzel bendim çünkü.
Wow. Muhteşem ötesi. Aleyna Hanım, düğün nasıldı sizce?
Ee, benimkinden daha kötüydü. Benimkine hiçbir düğün geçemez şu anda ama güzeldi.
Outfitiniz Gucci'den mi yoksa Yves Saint Laurent'den mi?
Yves Saint Laurent, Gucci, Zara, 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 Zara.
Ergün Bey, düğün nasıldı?
Aşırı e, sıkıcıydı çünkü kimse oynamayı bilmiyordu. Ayrıca e, sazcı ve orkçular aynı pavyondaymışız gibi, zil takıp oynayacakmışız gibi e, saz ve ork çaldılar. Bu yüzden birazcık mağduruz. Erkek olarak geldiğimiz yerden pavyon karısı olarak çıkacağız.
Peki sizde bir yumuşaklık var mı?
Kırklık var mı?
Yumuşaklık şöyle. Girerken yoktu aslında ama halaydayken birisi götümü elledi. Birisi götümü elleyince otomatik olarak bende bir hissiyat çıktı.
Serap Hanım, düğün hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel bir düğündü. Çok eğlendik. Çok mutluyuz. Gelin ve damada mutluluklar diliyorum.
Çok süslüsünüz efendim. Sağ olun. Gözümüzü sizden alamadık tüm düğün boyunca.
Güzelliğiniz yanında zayıf kalıyorum ama olsun.
Güvenlik, Miguel'le ilgilenin. Bizimle uzun...
Kalmış isimler. O yüzden bir tık dibe girmiş ve çıkmış bir grup bizim grubumuz.
<laughs> Günaydın. Arkadaşlar ben hiçbir şey doğru düzgün çekemedim. Dün hatta çektim ama hiç konuşmadan çekmişim. Onu hiç fark etmemiştim. Ve sporda falan da çok çekemedim. Çünkü salon kalabalıktı ve istediğim gibi çekemedim. Bugün normalde erkenden kalkıp e, antrenmana gidip salon boşken video çekmek istiyordum. Ama uyumuşum. <laughs> Normalde sekize alarm kurmuştum. Şu an saat on iki. <laughs> Aslında uyanalı bayağı oldu ama telefona çok baktım. Neyse, bugünün planı, bugün güzel video çekeceğim bu arada. Bugünün planı, şu an Eylül'le buluşma kararı aldık. <laughs> Ee, bir iki saat sonra falan evden çıkmam lazım. Ee, akşam altıda tırnak randevum var. Çünkü tırnaklarım bayağı uzadı. Aşırı uzadı yani, şuna bakın. Ee, tatile giderken biliyorsunuz bu tırnakları yaptırmıştım ve hala çıkarttırmadım. Bayağı oldu, bir ay oldu yani herhalde. Ee, bugün yeni tırnak yaptıracağız. Eylül'le bir oturup kahve içeceğiz çünkü uzun zamandır böyle ikimiz buluşmamıştık. Bayağı oldu. Aynen. Ee, o yüzden güzel oldu. Şu an her yerim ağrıyor. Aşırı bir şekilde ağrıyor her yerim. Dün biliyorsunuz ki sırt antrenmanı attım. Çok çekmek istedim ama tam böyle açı, böyle açının güzel olduğu kısımda insanlar vardı. Ve e, bir türlü koyamadım kamerayı. Normalde çektiğim, çekiyorum ama çektiğimde genelde salon boş oluyor. Ama bunu çekemedim yani. Dün pardon. Ama bundan sonraki antrenmanda bugün artık gitmem. Çünkü çok geçe kalır. Ee, yarın sabah erkenden gitmeyi düşünüyorum. Yine uyanabilirsem. Sabah erkenden gidersem güzel bir video çekeceğim. Antrenman videosu. Hem de bacak antrenman videosu çekeceğim. Ee, ama bugün her yerim aşırı ağrıyor. Çekmeye çalışacağım. Değil mi Cansu? <laughs> Değil mi kuşum? O zaman gelin şimdi hızlıca kahvaltı hazırlayalım.
Arkadaşlar dünden farklı olarak zencefil ve nane koydum. Salatalık, yeşil elma, maydanoz. Yine aynı. Yine buna yapıp içeceğim.
Yandan çekme burnumu.
Ne yapıyoruz bugün?
Bugün kahve içiyoruz. Bugün Hazal'ı çok özledim.
Benimle tırnağa gelecek mi?
Evet geleceğim.
Annem gelmeyecekmiş bu arada. Annem? Annem çıkarttırmak için gelecekti. Ee, ama zaten diyor ki üç tane tırnağım kaldı diyor. <laughs> Onu da ben kendim çıkartırım dedi.
Çıkar.
O yüzden şey yaptı. Gelmeyecekmiş.
Işık ne güzel geliyor. Tipine bak. Açılıyor. <laughs> Güzel güzel. Ben uzun zamandır bu kadar erken uyanmıyordum. Uyanmayı başardım. <laughs> Şuram dondurma olmuş. Neyse. Arkadaşlar şu an saat sekiz buçuk. Ve ben sekizde uyandım. Şu an yüzümü falan yıkadım. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Bugün ne yapacağız? Bugünün planını hemen anlatayım size. Şu an hemen kahvaltı hazırlayıp e, spora gideceğim. E, hazır erkenden güzel bir bacak antrenmanı atalım bugün. Şu an her yerim ağrıyor. Dün de çok ağrıyordu. Sırtım ve kollarım çok ağrıyor. E, ama güzel bir bacak antrenmanı atabiliriz. E, sonra yoldayken bu arada dolaptan bir tane elbisem satıldı. Yani daha doğrusu ablamın abiyelerini satışa koymuştum. Benim de abiyelerim var. Ta ablamın düğününden falan kalanlar. Ee, annemin abiyeleri var. Ablamın bir tane abiyesi satıldı. Ee, onu kargoya vereceğim. O yüzden e, otobüse bindikten sonra P T T'nin orada inip kargolayıp sonra e, spor salonuna yürüyeceğim. Oranın arası biraz var. Ee, yürürüm ama diye düşünüyorum. Sabah erkenden böyle birazcık spor öncesi kardiyo gibi olur. Oradan oraya yürürüm. Sonra antrenmanımı atarım. Sonra da çıkar gelirim, güzel bir duş alırız. Şimdi kargoyu verdim bu arada. Kargoyu verdikten sonra da parkın içinden yürüyeyim dedim. Ve şimdi az kaldı geldim. Yoruldum o yüzden oturdum bekliyorum çünkü çok yoruldum. Uf.
Ben geldim eve ama nasıl geldim? Yanlışlıkla otobüsü kaçırdım. Ee, otobüsü kaçırdığım için de yaklaşık bir saatten fazla bekledim. O yüzden de çok yoruldum. Bekle Allah bekle yani. Şimdi dolaptan bir mesaj geldi yine bir abiyeye. Onu yatağın altından çıkaracağım ve ölçüsünü alacağım. Allah! Şu abiyeye geldi. Şunu şöyle atacağım mecburen. Ay. Ay. Sonra bunu bir asacağız. Bu annemin ablamın düğününde giydiği abiyesi. Böyle pullu, ışıl ışıl. Çok da bir şey fark etmedi. Ha, şu şekilde tamam. Dolabımın içini görüyorsunuz. Bir dakika. Ben bunun ölçüsünü alıp hemen açıyorum.
Çok hızlı adapte edemediğini düşünüyorum. E, o yüzden güçsüz adaylarımızdan.